Ben niye böyle biri oldum ya? Ben neden her şeye geç kalıyorum? Artık geç kalmak istemiyorum. Bir kez olsun ya. Bir kere o giden geminin arkasından bakan adam olmasam. Bir kere o gemiye bineyim. Bir kere ya. Ben niye böyle biri oldum ya?
Artık olamayız eskisi gibi. Başladı anksiyetelerim eskisi gibi. Uyumam gerekiyor şu an uyuyamıyorum. Her gece içiyorum yine eskisi gibi. Tam her şey yolunda diyordum, döndük yine başa. Sana yürürken alıştım ben dikene ve taşa. Umarım her şey gönlüne göre olur bebeğim. Benimle kurduğun hayalleri başkasıyla yaşa. Ben de telefonundan dertlerini anlatırsın. En çok ağladığın anıları gülerek anlatırsın. Gözümü ağlamadım, berrak bir güzelliğim vardı. Sana temiz olmak için günahlarımla yıkadım. Mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler. Gün gelir ihanet edenler de sadakat ister. Neyse rahat olun artık benden geçti o işler.
Geçmiş olsun diyelim. Her şeyi berbat ettin. Öyle bir ettin ki demeyelim. Geçmiş olsun diyelim. Bana bak sen ne aşağılık, ne haysiyetsiz. Sen ne sen ne pislik bir kadınsın lan.
Açar bu çiçekler elbet bir farklı bahçelerde. Yaz gelirken caddelerde has verir de bir şekilde. Hayatın kasvetiyle öldük doğru tasviriyle. Aşk bizimle değil, kalk bakalım güne aspirinle. Topladığım çiçekler fazla güneş görmediyse, gidenler de dönmediyse karışmıştır tüm yörünge. Anlatmak istediklerim parçanın ön sözüyle özetlenir rapçisiyle, şerefsiz ve dansözüyle. Bozuk parayla cebinde mutluluk ara. Mutluluk denen lavuksa hiç uğramaz ki buralara. Ne kadar ilerlesen de döneceğim başa. Yalancı sokaklarda orospular maşa. Paçan kayıp, egon zayıf, hayatın eli kız maça.
İstedim teslim olmayı kollarına ama teslim oldum şehrin karakollarına. Ben de isterdim çiçek sermeyi ama mermi serdim bebek maalesef dönüş olmayan yollarına. Anlamam ki aşktan anlarım ateş etmeyi plakasız bir araçtan. Sosyetede etiketim tas tıraştan. Her şeyi sil baştan, vazgeç bu inattan. Eskiden silahtan rahatsızdım, artık rahatsızım patlamasını flaştan. Herkes bir gün öldürür sevdiğini, gülümsediğini görmeden gitmem sevgilim hayattan. Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı yere kopartmam. Aramızda dağlar, son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi?